Şurada oturup konuşalım mı?
Bak ne konuşacaksın bilmiyorum. Ama bu sonuç hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Benim hayatımda yoksunuz. Elbette bir yere yerleşmeniz için elimden ne geliyorsa yapacağım. O kadar vicdansız değilim. Ama herkes kendi hayatına bakacak. O kadar.
Nazım, Ayşe seninle kalmak zorunda. Benim gittiğim yere gelemez. Götüremem yanımda.
Ne oldu? Kendi çocuğuna bakmak zor mu geldi? O yanındayken hayatını mı yaşayamıyorsun? Keyfin mi bozuldu?
Nazım, sakin ol lütfen.
Beni hala eski hatalarımla yargılıyorsun. Haklısın da. Senin sevgine layık olamadım ki saygını hak edeyim. Ama ben her şeye rağmen kendimi bu bakışlara hazırlayıp çıktım karşına. Çünkü mecburum.
Geveleme de söyle ne söyleyeceksen. Nehir'in bu durumla ilgisi yok. Kendi saçmalıklarını oyalama onun da.
Ayşe senin yanında kalmak zorunda. Hatta ikinizin. İtiraf ediyorum, çok kıskandım Ayşe ile Nehir'in yakınlaşmasını. Ama çok mutluyum bir yandan. Kızım Nehir gibi iyi birinin yanında kalacak.
Ben anlamıyorum. Niye şimdi bunları söylüyorsun?
Ona siz bakacaksınız. Siz büyüteceksiniz onu. Ağladığında, güldüğünde hep siz olacaksınız yanında artık.
Ya bunca senedir benle değildi. Bu saatten sonra ben ona ne verebilirim ki? Bir anda karşıma çıkıp bu senin kızın deyip bırakıp gidemezsin. Anladın mı beni?
Gitmek zorundayım.
Sen kimle konuşuyorsun sürekli ya? Aşığınla mı? Senin kafanda ne plan var? Söylesene sen bana.
Hemşire bir arkadaşım var, onunla konuşuyorum. Ölüyorum ben Nazım.